Şimdi söz sırası Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Bülent Kuşoğlu, Ankara Milletvekili. Buyurun Sayın Kuşoğlu. Süreniz 10 dakika.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, çok değerli arkadaşlarım, Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda değişiklik yapılması hakkında ki tasarı üzerinde söz almış bulunuyorum. Hepinize saygılar sunarım. Çok değerli arkadaşlarım, hepimiz böyle çok içimize sinmeyen, ne olduğunu çok iyi kavrayamadığımız bir sistem içerisinde yaşıyoruz. Genelden bahsediyorum. Bu hem ekonomik sistemi kastediyorum hem de genel olarak dünyadaki sistemden bahsediyorum. Sistemi kuran biz değiliz ama sistemi sorgulamak zorundayız. Sistemin sıkıntıları var. Bunların nasıl giderileceğiyle ilgili bir şeyler yapmak zorundayız. İngiliz toplum bilimci, yaşayan bir toplum bilimci var, Anthony Giddens. Diyor ki mevcut sistem, özellikle ekonomik sistem dört tür sıkıntı üretiyor, zaaf üretiyor diyor. Bunlardan bir tanesi şiddet üretiyor diyor. Ekonomi zayıfladığı zaman, sıkıntıya girdiği zaman toplumlar şiddete başvuruyorlar, insanlar, bireyler. İkincisi çevre sorunları doğuruyor. İnsanların daha fazla kazanma arzusu, yatırım yapmaları çevre sorunları doğuruyor. Üçüncüsü, sistem baskıcı bir rejim doğuruyor zamanla. Çünkü işsizlik arttığı zaman, ekonomiyle ilgili problemler büyüdüğü zaman baskıcı bir rejim oluşuyor. Dördüncüsü de sosyal riskler oluşturuyor diyor ekonomik sistem. Ben bunlara bir de yolsuzluk ve ahlaksızlığı da ilave etmek istiyorum. 5 tür sosyal risk oluşturuyor ekonomik sistemimiz. Fakat bu 5 zaafın, sistemin bu 5 zaafı ile ilgili olarak sosyal güvenlik sistemi denen bir müessese var. Sosyal güvenlik sistemi iyi çalışırsa bu 5 zaafın en az üçüyle ilgili olarak çok iyi bir işlev görür, en az üçünü önler. Böyle bir görüş de var. Sistem iyi çalışırsa sosyal riskleri önemli ölçüde önler, şiddeti önemli ölçüde önler.
Ve özellikle yolsuzluk ve ahlaksızlıkla ilgili olarak çözümler getirir. Bunu dikkate almak zorundayız. Şimdi bizim de sosyal güvenlik sistemimizi tartışıyoruz. Sosyal güvenlikle ilgili bir kanunu değerlendiriyoruz. Bizim sosyal güvenlik sistemimiz de aylık verme anlayışı, emeklilere aylık verme anlayışı üzerine kurulu. Bu ekonomik sistemin zaaflarını giderme üzerine kurulu değil. Böyle bir anlayış yok maalesef sistem içerisinde. Halbuki sistemimizin öncelikle bu anlayışla örgütlenmesi lazımdı, organize edilmesi lazımdı. Böyle bir sıkıntı var. Sadece emeklilere belli bir yaşa gelince, emekli olduklarında toplumun bir kesimine aylık vermek, onları sağlık sorunlarını gidermeye çalışmak üzerine kurulu bir sistem kurduk. Bu tabii çok yanlış. Toplumun biraz önce konuştuğumuz gibi sistemin sorunlarını gidermesi lazım. Toplumun sosyal güvenlik refahıyla ilgilidir. Toplumun huzuruyla ilgilidir. Toplum barışıyla ilgilidir. Toplumda kalkınmanın sağlanmasıyla ilgili bir husustur. Bu taraflarına özellikle dikkat etmek lazımdır sistemi kurarken. Bir de bu tasarıyı değerlendirirken dikkatimi çeken bir husus daha oldu bu konuyla ilgili. Demin de söylediğim gibi Giddens'ın, toplum bilimci Giddens'ın bir teorisi var. Diyor ki sosyal baskıcı rejimler de üretiyor diyor toplum sistem. Evet üretiyor çünkü bizde de bu ortaya çıkıyor. Bu verilen kanun tasarısı aslında emeklilerin yıllardan beklediği sorunlara çözüm getirmediği halde, 24 yıldır bekledikleri intibak mevzuyla ilgili olarak çözüm getirmediği halde hiçbir emekli derneği, hiçbir sivil toplum kuruluşu bununla ilgili bir eleştiride bulunamadı maalesef. Yani hem internete bakın, hem derneklerin konuyla ilgili görüşlerine bakın. Bu konuyla ilgili sağlam bir eleştiri getiremediler. Hiçbirisi bunun intibak olduğunu söylemiyor. Bu bir intibak kanunu değildir diyorlar. Ama yine de <clears throat> herhalde bir baskıcı rejimimiz var ki kimse buna karşı çıkamıyor, açık açık tavır koyamıyor. Bu hususu da işaret etmek istiyorum. Özellikle bu genel olarak bu konuya girmişken toplumumuzdaki artan intiharları, psikolojik rahatsızlıkların, sorunların artmasını özellikle dikkatinize sunmak istiyorum. Eğer bizim sosyal güvenlik sistemimiz iyi çalışıyor olsa bunlarla ilgili çözümler üretmesi lazım. Yani bu psikolojik sorunların, sıkıntıların, intihar vakalarının, bu tür sorunların azalması lazım. Ama sistem iyi çalışmadığı için bunlarda önemli bir artış var son yıllarda. Dolayısıyla sosyal güvenlik sistemini özellikle bu anlayış üzerine çalıştırmamız gerekir.
İktidar bu yeni dönemde yılbaşından sonra özellikle çok önemli kanun tasarı ve tekliflerini gündeme getirdi. Mesela Cumhurbaşkanlığı Seçim Kanunu getirdi. Mesela MİT Kanunu getirdi. 4+4+4'ü getirdi. Ama bunlarla ilgili olarak bu önemli kanun tasarılarını ve tekliflerini getirirken bunlarla ilgili olarak gereken ön çalışmayı, analizi gerektiği kadar yapmadığını da görüyoruz. Bu intibak için de geçerli. Bu kanunla ilgili olarak da yeterli bir çalışma yapılmamış. Maliyeti tam olarak belli değil, ne getireceği tam olarak belli değil, kimlere ne getireceği tam olarak belli değil. Şimdi değerli arkadaşlarım, bu tasarı kabul etmek lazım. Sayın Bakan tabii ki böyle bir iddiada bulunacak ama bir intibak tasarısı değil. İntibak demek aynı süre çalışan ve aynı oranda prim ödeyenlerin emekliliklerinde aynı maaşı almaları demek. Aynı aylığı almaları demek. Türkiye'de bu yıllardan beri söz konusu değildi. Bu durumun düzeltilmesi biliyorsunuz 2006'da çıkan büyük umutlarla çıkan sosyal güvenlik reformu kanunuyla giderilecekti. Emekliler arasındaki farklılıklar, özellikle kurumlar arasındaki farklılıklar giderilecekti. Norm ve standart birliği sağlanacaktı. Tek çatı oluşacaktı. Bunlarla ilgili o dönemde bu gerçekleşmedi. O zamandan beri de bu sorunlar devam ediyor. Bu intibak dediğimiz sorun da bunun içerisinde. Hala giderilmiş değil. Büyük bir sorun olarak devam ediyor. Şimdi emeklilere biz özellikle bu yıl tahminen 104 milyarın üzerinde bir rakam ödeyeceğiz. Sadece maaş olarak. 104 milyar. Önemli bir meblağ değil mi? Şimdi intibak yıllardan beri 24 yıldır getirmedik. Maliyeti çok yüksek diye getirilmedi bu. Getire getire %2 oranında bir yük getiriyor. %2 her yıl yapılan zam kadar bir ilave yük getirir. İntibak yıllardan beri bunun için mi bekledi? Yıllardan beri vakarla, sabırla bekleyen emekliler bunun için mi beklediler? %2'lik bir yük için mi beklendi? Bu tasarı sadece 2000'den önce emekli olanların 2000'den sonra emekli olanlara nazaran aldıkları bazı refah payı gibi haklar vardı. Bunların %75'inin alınmasıdır. Yoksa hiçbir şekilde aynı süre ve aynı süre çalışıp aynı oranda prim ödeyenlerin emekli maaşlarının eşitlenmesi değildir. Katiyen değildir.
Bunu bir kere bilmemiz lazım. Fakat bir toplumda da yıllardan beri vakarla çalışıp, şimdi düşünebiliyor musunuz sizin aynı süre çalıştığınız, aynı işi yaptığınız, aynı primi ödediğiniz insandan daha farklı maaş almanız, hem de öyle %1-2 oranında değil, %50'ye varan oranlarda, %40-50 oranında farklı maaş almanızın içine sinebileceğini düşünebiliyor musunuz? İnsan devletine, toplumuna buğz eder. Bu büyük bir sıkıntıdır ama emeklilerimiz bunu sabırla beklemişlerdir, vakarla beklemişlerdir bu kanun çıkmasını. Bugün o gündeme gelmiş. Seçimler sırasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin konuyu gündeme getirmesiyle iktidar partisi de bu yönde söz vermiş. Ama bugün getirilen kanun maalesef kanun tasarısı bu umutları yok etmektedir. İnsanlarla alay etmektedir. Bunu bu yüce meclisin yapmaması lazım. Çok daha büyük bir riski, maliyeti her neyse göze alıp gerçek anlamda bir intibak kanunu yapmamız gerekir. Çünkü bu şekliyle gerçekten de topluma hizmet eden önemli bir kesim devlet.
Sayın Kuşoğlu teşekkür ederim efendim.